Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu İngilizlerin Amerika kıtasındaki ilk kolonisi olan Jamestown kolonisi olacak. Daha doğrusu Virginia kolonisinin Jamestown yerleşkesi olacak. Çünkü Jamestown yerleşkesi ile ilgili özellikle son yıllarda bazı yeni bulgular da ortaya çıktı. Bunların yanı sıra da aynı zamanda bu koloni gerçekten de videosu yapılmaya değer bir koloni. Çünkü İngilizlerin veya topyekün belki de Batı dünyasının artık bundan sonra tüm dünyaya, tüm dünya siyasetine etki ettiği bir aşamayı temsil ediyor Jamestown kolonisi. Tabii videoya geçmeden önce şu duyuruyu sizlere yapmak istiyorum. Bundan sonra Süper Chat özelliğini de aktif ettiğim için katıl butonunun yanı sıra isterseniz Süper Chat özelliğiyle de bu kanala maddi destekte bulunabilirsiniz. Şimdi birazcık İngilizlerin sömürge arayışından bahsedelim. Aslında Jamestown İngilizlerin Amerika kıtasındaki ilk yerleşkesi değildi. Daha doğrusu ilk yerleşme çabası değildi. Daha öncesinde Roanoke kolonisi gibi bazı adalar üzerinde de koloniler kurmaya çalıştılar. Fakat bunlar başarısız oldu. Özellikle Roanoke kolonisinin de gerçekten video çekilmeye değer bir hikayesi var. Belki başka bir videoda da o koloniyi anlatırım sizlere. Çünkü bu koloni o kadar tuhaf bir şekilde kayboluyor ve başarısız oluyor ki daha sonrasında tarihçiler burayı, bu olayı daha doğrusu kayıp şehir olarak ilan ediyorlar Roanoke kolonisini. İlk koloniden, Jamestown'dan, daha doğrusu ilk yerleşik koloniden bahsetmeden önce birazcık İngiltere'nin kendi içerisindeki dinamiğinden kısaca bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü zaten bu iç dinamikler İngiltere'yi Amerika kıtasında daimi bir yerleşkeci haline getiriyor. Bu iç dinamiklerden bahsederken şunları önce bir açıklayayım. Önce bir dış dinamiği açıklayayım daha doğrusu. İspanyollar, Portekizler ve Fransızlar zaten sömürge arayışına girmişler ve hatta bunlar zaten Amerika kıtasının orta ve güney bölgelerinde, Fransızlar da biraz daha kuzey bölgesinde zaten bazı yerleşkeler kurmaya başlamışlar. Hatta buradaki zenginlikleri kendi ülkelerine taşımaya başlamışlar. İngilizler de bu yüzden bu durumdan geri kalmak istemiyor. İç durumlarından bahsetmemiz gerekirse en önemli karşımıza çıkan gösterge ise şu oluyor: anonim şirketler. İngilizler kendi iktisadi sistemlerinin içerisinde ilkel kapitalizm denilen bir modeli ortaya çıkarıyor. Serbest piyasaya dayanan bir model ve burada anonim şirketlerin ilk defa ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Bu anonim şirketler kar amacı güttüğü için, amaçları sermayelerini büyütmek olduğu için yeni dünyanın keşfi de anonim şirketlerin gerçekten de ilgisini çekiyor. Yeni dünyanın keşfinde en çok ilgisini çektikleri nokta ise şu: özellikle İspanyol ve Portekizlerin Amerika kıtasından tonlarca altın ve zenginliği kendi ülkelerine getirdiklerini biliyorlar. Ve bu yüzden de yeni dünyaya gidip altın madenciliği ve bunun gibi değerli madenlerin madenciliğini yapmayı düşünüyorlar bu anonim şirketler. Bundan dolayı Amerika kıtasına yapılan ilk seferler yerleşke seferleri değildi. Git, al ve geri gel seferleriydi. Daha sonrasında yerleşke seferleri de düzenlediler. Fakat size videonun başında da bahsettiğim gibi bu yerleşimlerde başarısız oldular. Kıtaya bir türlü tutunamadılar ve geri dönmek zorunda kaldılar. Tabii bu aşamadan sonra bir şirket karşımıza çıkıyor. Virginia şirketi. Buradaki Virginia ismi o dönemin kraliçesi olan Elizabeth'in Bir nevi bekaretine gönderme yapmak için e, konulmuş bir isim. Yani şirketin ismini bu nedenle Virginia koyuyorlar. Ve Virginia şirketi biraz daha bu alanda ön ayak olmaya başlayarak daimi olacak ilk koloniyi kurma niyetine sahip oluyor. Burada şöyle bir mantık da var aynı zamanda. Daha önceki seferlerde İngiliz devleti de müdahil bir durumdaydı. Yani bir şekilde ya sermaye sağlıyordu ya silah sağlıyordu. Bir şekilde o işin içerisine müdahale ediyordu. Fakat Virginia şirketinde ise sadece şirkete onay veriyor. Bunun dışında geri kalan tüm maddi ve e, silahsal desteği Virginia şirketinin kendisi kendisi için sağlıyor. Yani burada maddi ilişki olarak İngiliz devletiyle bir e, ilişki yok. Şirket tamamen kendi kendini finanse edecek bir yapıya sahip olmaya çalışıyor. Neyse, bin altı yüz yedi yılına geldiğimizde bu şirketin gönderdiği ilk koloni grupları nihayetinde Amerika'nın kuzeyindeki bir bölgede yerleşimi kurmayı başarıyorlar ve buraya Jamestown adını veriyorlar. Jamestown adı da daha sonrasında bu yerleşkeyi ilk kurduklarında İngiltere'nin başındaki kralın ismi. Kral James o dönem İngiltere'nin başında olduğu için ona atfen o yerleşkeye Jamestown, daha doğrusu ilk başlarda Jamesford ismini veriyorlar fakat daha sonrasında Jamestown olarak tanınmaya başlanıyor. Aynı zamanda o yerleşkeyi kurdukları yakın bölgesinde bulunan nehre de James Nehri adını veriyorlar. Bu ilk koloni gruplarının kaç kişi olduğuysa birazcık tartışmalı. Bazı kaynaklar yüz kırk dört kişi diyor, bazıları yüz elli dört kişi diyor. Hatta bu sayıyı üç yüze kadar çıkaranlar bile oluyor. O yüzden bu sayı meselesi birazcık karmaşık. Jamestown'a giden ilk yerleşimcilerin de aslında zihnindeki durum tamamen Amerika kıtasına yerleşmek ve orada bütün bir hayatlarını geçirmek değildi. Onlar da gidip madencilik yapacaklar. Belki üç yıl, beş yıl orada bir şekilde bir şeyler, değerli madenler elde edecekler. Sonradan İngiliz anakarasına geri dönecekler. Yani böyle bir düşünceyle, böyle bir tavırla Amerika kıtasına gelmişlerdi. Fakat yerleşke orada sabit kalmaya devam edecek. Onlar gidecek, yenileri gelecek. O şekilde bir mantıkla oraya gitmişlerdi. Fakat orada pek de beklediklerini bulamadılar. Özellikle ilk zamanlarda Jamestown'a ve Kuzey Amerika'ya tutunmak gerçekten çok zor oldu. Çünkü gittikleri bölge, yerleşimi kurdukları o James Nehri'nin bulunduğu bölge birazcık bataklık bir bölge ve böyle olduğu için de çok fazla sineği, haşereyi kendisine çeken bir bölgeydi. Ve bundan dolayı da Amerika kıtasındaki o hayvanlarda belki de bulunan ilk defa hastalıklarla bu Jamestown kolonicileri karşı karşıya gelmek zorunda kaldılar ve sineklerin, böceklerin taşıdığı çeşitli hastalıklar kolonicilerin belli bir bölümünü orada hastalıktan dolayı öldürdü. Buradaki tek sıkıntı hastalık da değil. Aynı zamanda size bahsettiğim gibi bölge birazcık balçıklı, birazcık çamurlu bir bölge olduğu için, yani aşırı nemli bir toprağa sahip olduğu için tarıma da çok elverişli değil. Yani yerleşimciler gidip de orada tamam biz kendi tarımımızı yapalım, kendi besinimizi üretelim demeye çalıştıklarında bile ne, hani çok da besin üretebilecek şansa sahip değiller.
Ve başka bir etken daha var burada. Bu da bir dış etken. İngilizler onlara Powhatan deniyor. Bizler işte Kuzey Amerika yerlileri falan diyoruz. Hani yerliler de kendi aralarında çeşitlere ayrılıyor ama biz Powhatan diye adlandıralım. Powhatan denilen bir kabile var orada. Yerli bir kabile ve bu kabile beyaz yerleşimcilerin orada bulunmasını istemiyor ki bence haklı olarak istemiyorlar. Ve işte bu Powhatanlar bu bölgedeki yerleşimcilerin etrafını bir nevi ablukaya alıyorlar. Onların o bölgelerin dışına çıkmalarını istemiyorlar. Hatta bazen işte bazı saldırılar falan yapıyorlar ve nihayetinde John Smith denilen bir yerleşimciyi kaçırıyorlar. Yerleşimciyi kaçırıp bir süre kendi aralarında tuttuktan sonra bu Powhatanların lideri yerleşimciyi idam etme kararı alıyor. John Smith'i idam etmek istiyor. Ama orada birazcık tartışmalı bir durum var. Öyle söyleniyor ki bu kabilenin lideri, yani Powhatanların lideri, daha doğrusu liderinin kızı bir şekilde kendi babasına yalvarıyor. Kendi babasından işte çok ciddi bir ricada bulunuyor ve John Smith'i ölümden kurtarıyor. Bundan dolayı da John Smith sonra kendi yerleşimine dönmeyi başarıyor. Burada bazı spekülasyonlar var. Daha doğrusu bazı ne olduğu net olmayan bölgeler var. Kimisi diyor ki kız işte John Smith'e aşık olduğu için babasına yalvardı. Kimisi de diyor ki hayır, aslında bu kabilenin uyguladığı bir psikolojik taktikti. Yani işte seni öldürebilirim ama öldürmüyorum, bağışlıyorum. O da gitsin kendi kolonicilerine bunu anlatsın ki koloniciler orayı terk etsin şeklinde bir e, strateji güttüklerini söyleyenler de var. Artık siz hangisine inanmak isterseniz. Fakat bu John Smith kendi kolonisine geri döndükten sonra koloniciler orayı terk etmiyor. Koloniciler orada kalmaya devam ediyor. Hatta John Smith de zaten bir süre sonra koloni lideri haline geliyor. Burada kırılma noktası ise bin altı yüz dokuz ve bin altı yüz on yılının kış ayları. Çünkü bu zamanlarda özellikle Jamestown kolonisi belki de en karanlık dönemlerini yaşıyorlar. Çünkü dediğim gibi sizlere hem tarım üreterek kendi ürünlerini elde edemiyorlar, hem de o bölgedeki e, av yapabilecek şey canlıları çok bulamıyorlar. Çünkü Powhatanlar da zaten onlara çok fazla av şansı da bırakmıyorlar. Tabi bir yandan da Kuzey Amerika'nın kış mevsimine de alışkın değiller. Öyle bir kış bastırıyor ki daha önce İngiltere'de anakarada görmedikleri seviyede bir kış bastırıyor ve devasa bir kuraklıkla beraber çok ciddi bir kış sorunuyla karşılaşıyorlar ve burada pek çok kişi hem kışın hem de kuraklığın yarattığı etkilerden dolayı ölüyor. Bugün tarihçilerin, antropologların ve çeşitli çalışmacıların elde ettiği bilgilere göre bu bin altı yüz dokuz ve bin altı yüz on kışlarında ölen insanlar, soğuktan, kıştan, herhangi bir nedenden dolayı ölen insanların bedenini diğer hayatta kalanlar yiyorlar. Yani bir nevi yamyamlık yapmak zorunda kalıyorlar veya işte böyle bir şekilde bir tercihte bulunuyorlar. Çünkü devasa bir kıtlığın içerisindeler. Tabii insanları yemeden önce evcil hayvanları yedikleriyle ilgili çeşitli kanıtlar da var. Yani Köpekleri, atları, bunları bir şekilde önce tüketiyorlar. Daha sonra ölen insanları tüketiyorlar. Tabii mesele sadece ölen insanlarla mı sınırlı diye düşünüyorsanız o zaman muhtemelen yanılıyorsunuz. Son birkaç yılda ortaya bazı tarihsel veriler çıktı. Bulunan yeni kemik türleri, yeni, e, bazı kanıtlar bizlere aslında Jamestown kolonicilerinin sadece ölen insanları yemediğini gösterdi. Özellikle şu anda ekranda gördüğünüz bilgisayar simülasyonuyla yaratılmış yüze sahip olan bu kız, bu kızın ismi aynı zamanda Jane, Jamestown kolonisinde çok büyük ihtimalle daha henüz yaşarken öldürülmüş ve öldürülüp ardından yenilmiş. Yani kış şartlarından veya kuraklıktan dolayı kendi kendine bir biçimde ölmemiş, yenilmek için öldürülmüş bu kız. Bu veriler henüz yeni yeni ortaya çıkıyor. Son dört beş yıllık veriler bunlar. Hatta bu kızın öldürülüp daha sonra yenildiğiyle ilgili verilerin netleşmesi son iki üç yıl içerisinde gerçekleşti. Sa-, durum sadece bununla da sınırlı değil. Aynı zamanda başka benzer kişilerin de bu şekilde öldürülüp ardından yenildiği düşünülüyor. Yani bir nevi İngilizlerin Amerika kıtasındaki ilk yerleşimcileri, ilk daimi kolonicileri hayatta kalabilmek için kendi kendilerini öldürüp yemek zorunda kalmışlar. Tabii Jamestown kolonisi bin altı yüz on şeyini de kışını da atlattıktan sonra geriye tahmini olarak yirmi iki kişi olarak hayatta kalmayı başarıyorlar ve bunlar da artık İngiltere kıtasına geri dönmeyi düşünürken, daha doğrusu İngiltere anakarasına pardon, geri dönmeyi düşünürken tam bu sırada İngiltere'den yeni bir koloni grubu gönderiliyor Jamestown kolonisine ve burada gönderilen yeni koloni grubunun başında ise şu anda ekranda da gördüğünüz Baron de La Valliere denilen bu adam var. Ve bu adam, yani Baron de La Valliere, kendisi buraya gelmesiyle beraber İngiltere'nin yeni bir misyonunu da aynı zamanda buraya getiriyor. Çünkü bu adamın buraya gelişiyle beraber artık koloniciler öğreniyor ki İngiltere bundan sonra daimi olarak bu kıtada var olmak için buraya geliyor. Yani bu adam geliyor ve orada hali hazırda bulunan kolonicilere artık bundan sonra Amerika'da yaşayacaksınız ve Amerikalı olacaksınız şeklinde bir bilgiyi de ulaştırıyor. Tabii Baron de La Valliere'in Jamestown'a ulaşması tarihsel olarak da bir kırılma noktası ve oranın yerlileri olan Powhatanlar için de bir kırılma noktası. Çünkü Baron de La Valliere'in kendisi yerlilere karşı gerçekten çok sert ve çok radikaller. Yerlilerin tavrını öğrendikten sonra kaçınılmaz olarak yerlilerin ya buradan gönderilmesi gerektiğini ya da öldürülmesi gerektiği fikrine ulaşıyor. Ve işte artık bu karardan sonra bu Jamestown'un yeni kolonicileri artık geceleri yerlilerin bulunduğu bölgelere saldırı yapmaya başlıyorlar. Buralara saldırıyorlar. Bazen yerlileri öldürüyorlar, bazen yemeklerini çalıyorlar, bazen ne bileyim tarlalık alanlarına zarar veriyorlar falan şeklinde yerlileri tamamen buradan Amerika'nın iç taraflarına doğru ilerletmeye çalışıyorlar. Oraya göç ettirmeye veya işte öldürmeye falan çalışıyorlar. Bu gerginlik bin altı yüz on dört yılına kadar sürüyor. Yani yerlilere yapılan bu saldırılar bin altı yüz on dörde kadar sürüyor. Fakat bin altı yüz on dörtte Kısmi bir barış ortamı sağlanıyor. Bu kısmi barış ortamı da kız alıp kız verme şeklinde sağlanıyor. Yani bizim deyimimizle konuşacak olursak kız alıp kız verme olayı buradaki bu çatışmaları birazcık durduruyor. Jamestown kolonisindeki bir İngiliz ve yerlilerin arasındaki bir yerli kız, o kızın ismini şu an hatırlamıyorum, birbirleriyle evleniyorlar ve Powhatanlarla İngiliz koloniciler arasında birazcık daha barış zamanı başlıyor. Tabii bu barış ortamının başlaması İngilizlere ekonomik açıdan da çok ciddi anlamda yarar sağlıyor. Çünkü bu noktadan itibaren yerliler ve İngilizler arasında ufak tefek belli başlı yardımlaşmalar başlıyor ve bunun yanı sıra Jamestown kolonisine artık her nereden geldiyse tütün tohumları gelmeye başlıyor ve bu tütün tohumlarıyla beraber o bataklık arazide tam da o arazi şartlarına uygun olan tütün bitkisi ekmeye başlıyorlar. Ve bu andan itibaren Jamestown kolonisi çok ciddi bir şekilde tütün ihraç etmeye başlıyor ana karalarına. Tütünün üretilmeye başlanmasıyla beraber koloni İngiltere için çok ciddi bir ekonomik çekim merkezi haline geliyor ve bir süre sonra zaten koloninin nüfusu da artmaya başlıyor. İngiltere'den sürekli yeni yeni giden koloniciler, yeni yeni giden insanlar Jamestown'un nüfusunu bir anda arttırmaya başlıyorlar. Aynı zamanda bu iş ve emek, daha doğrusu işçi ve emek ihtiyacından bahsederken şöyle bir parantezi de açmam gerekiyor. Amerika'nın güney tarafındaki Portekizliler, İspanyollar biraz daha yerlilere karşı daha sert davranıyorlar aslında İngilizlere karşı ve bu emek ihtiyacını yerlileri köleleştirerek ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. İngilizler ise başta böyle yapmıyorlar. İngilizler Powhatanları köleleştiremiyorlar. Çünkü Powhatanlar hani diğer yerli, diğer Amerikan yerlerine göre çok daha savaşçılar ve köleleşmeye gelmiyorlar. Yani köle, köleleştirip sen onlarla iş ihtiyacını karşılayamıyorsun. Hani köle olacağımı ölürüm şeklinde bir e, tavırları var oradaki yerlilerin, Powhatan yerlilerinin. Bu yüzden ilk başlarda Afrika'dan da köle getirmiyorlar İngilizler. Onu da söylemem gerekiyor. Önce ne yapıyorlar diyecek olursanız, önce kendi içerisindeki aşırı fakir ve aşırı hani hiçbir şey olmayan insanları orada bir nevi köle gibi kullanmaya başlıyorlar. Tam köle değil ama bir nevi köle. Sistemlerini biraz size anlatmam gerekiyor. Sistemleri ise şu şekilde. Diyelim ki siz İngiltere'de yaşıyorsunuz. İngiltere'desiniz, çok fakirsiniz ve oradaki toprak şartları, toprak sahipliği şartları da o dönem fakirliği atlatabilmeniz için çok iyi bir durumda değil. Yani kendi kendinize bir anda zengin olup çalışarak bir şeyleri başarma şansınız İngiliz anakarasında mümkün değil. O zaman ne yapıyorsunuz? Yeni kıtada, Jamestown'da ve artık Jamestown'la beraber kurulan diğer kolonilerde çok ciddi bir iş ihtiyacı, işçi ihtiyacı daha doğrusu bulunduğu için sizin yeni dünyaya gitmeniz gerekiyor. Bu yeni kıtada bir yer, bir şekilde bir şeyler başarıp zenginleşerek İngiltere'ye gelmeniz gerekiyor. Fakat şöyle bir durum var onda da.
Yeni kıtaya gitmek için, yeni dünyaya gitmek için daha doğrusu öncelikle yol parasını bulmanız lazım. Ama aşırı fakirsiniz ve yol parası o dönem sizin için çok pahalı. O zaman ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz oranın zenginleriyle veya toprak ağalarıyla, İngilizlerin yani toprak ağalarıyla bir sözleşme imzalıyorsunuz. Bu sözleşmede ise şunu şart koşuyorlar sizlere. Sana gerekli olan, ihtiyacın olan ürünleri verecekler ve yol paranı verecekler. Mesela kazmaya, küreye mi ihtiyacın var? Bunu sana o toprak ağası verecek, yol paranı karşılayacak. Fakat bunun karşılığında senden şöyle bir şey isteyecek. Sen beş yılın sonunda döndüğünde her ne getirmişsen İngiliz anakarasına mesela yüzde ellisini bu toprak ağasına vereceksin. Yani bu şekilde bir sözleşme imzalayarak seni karşılıklı sözleşmeli bir biçimde, sözleşmeli bir işçi olarak yeni dünyaya gönderiyor. Tabii sözleşmenin bir ucu bu. Sözleşmenin diğer ucuysa yeni dünyadaki, yani Jamestown ve benzeri kolonilerdeki koloni toprak ağlarıyla yapılan bir sözleşme. Yani aslında sözleşmenin iki yüzü var. Birinci yüzü işçi ve toprak ağası, ikinci yüzü ise İngiltere'deki toprak ağası ve kolonideki toprak ağası arasında. Kolonideki toprak ağası ve İngiliz toprak ağası da şöyle bir anlaşmaya varıyorlar. Bu toprak ağası, İngiltere'deki anakaradaki toprak ağası kaç tane işçi gönderirse koloniye, koloniden mesela örnek veriyorum yirmi hektarlık bir toprak sahasına sahip oluyor ve buranın tapusu o adama veriliyor. Yani adam bir şekilde yeni dünyada da toprak sahibi olmaya başlıyor. Peki bunu neden yapıyorlar? Size videonun başında şöyle bir şey anlatmıştım. Bu bölgede çok fazla sinek var, haşere var, hastalıklar kol geziyor. O yüzden giden insanların pek çoğu zaten hastalıktan dolayı ölüyor. Yani mesela senin sözleşme yapıp oraya işçi olarak gönderdiğin adam çok büyük ihtimalle zaten orada hastalıktan dolayı ölecek ve senin paran yanacak. Yani paran gidecek. O yüzden paran yanmasın diye bir yandan İngiltere'deki toprak ağası hem parası yanmasın diye, bir yandan da Jamestown'daki toprak ağası işçi bulabilsin diye, sürekli yeni gelecek insan bulabilsin diye aralarında böyle bir sözleşme yapıyorlar. Bu şekilde ne oluyor? Oraya giden adam ölse bile ne, en azından İngiltere'deki toprak ağası Amerika'dan, yeni dünyadan toprak sahibi olmuş oluyor. Yani her iki durumda da bu zengin kişiler yine de bir şekilde kâra geçmiş oluyorlar, olan gariban oluyor. Şunu da hemen söyleyeyim, bu bahsettiğim durum başlarda oluyor. Yani ilk koloniler kurulduğunda henüz işçi ihtiyacı artık İngiltere'nin karşılayamayacağı bir seviyeye gelene kadar durumu bu şekilde götürüyorlar. Artık o seviyeye geldikten sonra da Afrika'dan köleler getirtmeye başlıyorlar tabii. Videonun içerisinde size Jane diye bir kızdan ve bu kızın öldürülerek e, yenildiğinden bahsetmiştim. Bu kız bir istisna aslında. Normalde kolonilere bin altı yüz on dokuz yılına kadar İngiliz kolonilerine tabii kadınlar gönderilmiyor. Yani bir politik olarak kadınlar gönderilmiyor. Tek tük istisnalar, Jane gibi istisnalar kolonilere gidiyorlar. Fakat bin altı yüz on dokuz yılından sonra yeni bir politika ortaya çıkıyor İngiltere'de. O da şöyle, artık oradaki yerleşimler daimi İngiliz yerleşimleri haline geldiği için, yani oraya giden insanlar çok büyük ihtimalle hayatlarının geri kalan hayatlarının tamamını artık Amerika kıtasında yaşayacakları için Ve bu kolonicilerin de neredeyse yüzde doksan dokuzu falan erkek olduğu için oraya kadınları da göndermeye başlıyorlar. Fakat kadınlar başlarda kendi istekleriyle gitmiyor. Yani bir kendinizi onların yerine bir koysanız, bir empati kursanız neden yüzde doksan dokuzu erkek olan ve bunlar da hani on yedinci yüzyılın erkeğinden bahsediyoruz. Böyle bir yere bir kadın olarak gidesiniz ki gitmezsiniz muhtemelen. İşte burada da şöyle bir politika gidiyorlar. Fuhuş suçundan dolayı veya işte genel evlerde çalışma gibi bir suçtan dolayı eğer yargılandıysanız, böyle bir suçunuz varsa ceza olarak sizi yeni dünyaya gönderiyorlar. Oraya hani erkeklerin ihtiyacını karşılayasınız diye gönderiyorlar. Ama bu uzun süre böyle devam etmiyor. Bir süre sonra artık kadınlar, özellikle soylu kadınlar falan ya da ailesi olan kadınlar, ailesi olan erkekler kadınlarıyla beraber yeni dünyaya gitmeye başlıyorlar. Ama bin altı yüz on dokuz tarihini tekrar vurgulayayım. Kadınların kolonilere gönderilmesinin ilk tarihi muhtemelen bin altı yüz on dokuzdur. Hani bir politika olarak gönderilmesinin tarihi, bahsettiğim gibi fuhuştan veya işte genel evlerde çalışmaktan dolayı suçluysanız, böyle bir kanıtınız varsa İngiliz devleti sizi artık Jamestown'a, ne bileyim bir başka koloniye gönderme cezasıyla karşı karşıya bırakıyor. Tabii bu kadınların karşı karşıya kaldığı tek ceza o koloniye gönderilmek değil. Sizi o koloniye gönderiyorlar ve oradaki diğer erkek kolonicilere satıyorlar. Yani oraya bir nevi seks işçisi olarak gönderiliyordu kadınlar bin altı yüz on dokuzdan sonra belli bir dönem için. Belli bir dönemden sonra soylu kadınlar da oraya kendi istekleriyle gidiyorlar. Ya da çalışan işçi erkekler aileleriyle beraber, yani yanlarına eşlerini, kızlarını falan da alarak artık yeni dünyada yaşamak için gidiyorlar. Ama ilk başlarda bahsettiğim bu olay var. Tabii bin altı yüz on dokuz farklı bir şey için de önemli bir, e, tarih. bin altı yüz on dokuzdan sonra artık yavaş yavaş oradaki yerleşimler arttığı için, yeni yeni koloni grupları kurulduğu için, Jamestown dışında diğer koloni gruplarından bahsediyorum. Burada oraya ilk gelen koloni olan Jamestown'da yeni bir siyasi yapılanma kurmaya başlıyorlar ve bir nevi yarı parlamento sistemi oluşturarak Amerika kıtasındaki ilkel bir demokrasi örneğini ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Daha sonrasında zaten bu serüven hızla ilerleyecek, diğer kolonilere yayılacak ve artık Amerika'nın bağımsızlık mücadelesine kadar ilerleyen bir siyasi sürecin başlangıcı olacak Jamestown'daki bu ilk yarı parlamento sistemi. Neyse arkadaşlar, kısaca bir toparlayayım. Bugün sizlere Jamestown hikayesini anlatmaya çalıştım. Daha doğrusu Jamestown veya Jamesford olarak tarihte geçen bu yerleşim yerinin hikayesini anlatmaya çalıştım. Maalesef tarih bazen böyle karanlık şeylerle, e, bizi yüzleştirebiliyor. Yani ilk defa koloni gruplarının gidip oraya yerleşmesi veya hani sömürgeler falan kurması öyle çok barışçıl, çok tamamen toz pembe bir şekilde gerçekleşmiyor. Yeri geliyor bu insanlar kendi ölülerini yiyorlar. Hatta yeri geliyor kendi ölmemiş insanlarını bile öldürüp yiyorlar. Oradaki yerlilerle savaşa giriyorlar. Fakat bir süre sonra yerlilerle aralarından evlenip bir türlü barış ortamı kurdukları da görülüyor.
Hani böyle bir tuhaf durum var. Tarihi biraz bu şekilde okumamız gerekiyor. Bu videoda sizlere olabildiğince Jamestown'u anlatmaya çalıştım. Bir başka videoda sizlere Roanoke kolonisinin de hikayesini anlatmaya çalışacağım. Fakat o koloniyle ilgili birazcık spekülasyonlar, komplo teorisine varan bilgiler de olduğu için onları ayıklayıp tam böyle kafamda toparlayabilirsem o zaman Roanoke kolonisini de bir ara sizlere hatırlatırım. Videoyu bitirmeden önce süper sticker olayını sizlere tekrar hatırlatayım. Eğer isterseniz süper stickerları kullanarak da artık bu kanala maddi destekte bulunabilirsiniz. Tabii katıl butonu da her zaman bu kanala maddi destekte bulunmanız için ekstra bir seçenek. Yalnız bunları yapmak zorunda değilsiniz. Ben size bunu hani belki bu kanal var olduğu andan itibaren söylüyorum. Maddi destekte bulunmak zorunda değilsiniz. Benim bu kanala üreteceğim bütün videolar her zaman herkese açık videolar olacak. Neyse arkadaşlar, umarım bu video sizin Jamestown'la ilgili ve Amerika'daki ilk İngiliz kolonileri, ilk İngiliz yerleşimcileriyle ilgili bir düşünceye sahip olabilmenizi sağlamıştır. Tarihsel bir bilgiye de sahip olmanızı sağlamıştır umarım. Tabii ben bu tarz videoları çekerken şu parantezi de açmak istiyorum. Bunu herhangi bir millete, herhangi bir gruba bir ön yargı besleyin diye yapmıyorum. Yani benim böyle bir batı karşıtlığı gibi bir durumum yok. Onu da hemen not edeyim buraya. Sadece tarihteki yaşanmış, bir şekilde gerçekleşmiş iyi veya kötü olayların bu şekilde anlatılması gerektiğine inanıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.